Abi ya.
Harika ya. Çok güzel ya. Şöyle harika ya. Baksana. Harika.
Burası modern toprak tarım. Zaten Karadeniz'de ilk olma özelliği tanıyor.
Hı hı. Evet.
5,5 dönüm kapalı alan içerisinde. Makine dairemiz de var, göstereceğim size.
Çok güzel.
Her şey oradan otomatik bilgisayarlarla yönetiliyor. Çatı açılıyor.
Çok güzel.
Sistemesi var. Meteoroloji sistemi var. Her şey burası otomatik bir şekilde yönetiliyor.
Çok güzel ya. Aile işletmesi sizin.
Evet, aile işletmesi. Akrabalarımız çalışıyor. Eşim ve müdürüm.
Maşallah ya. Tebrik ediyorum valla. Çok güzel. Harika bir şey ya.
Teşekkür ederiz.
Tam da mevsiminde gelmişiz.
Evet. Yok, Allah izin verirse kar yağana kadar devam edecek Şubat ayına kadar.
Maşallah ya. Çok güzel.
Burası hemen hemen 9-10 ay civarında bir üretim yapacak. Sonrasında tekrar 2 ay sonra tekrar canlandıracağız.
Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Allah razı olsun.
Kontrollü tarım.
80 ton ürün bekliyor Sayın Valim.
Şu an yüzü görür gibi görünüyor.
Çok güzel ya.
Müthiş para.
Maşallah ya.
Elhamdülillah.
Karadeniz'de de tek Sayın Valim.
Değil mi?
Bu büyüklükte bu.
Emeğinize sağlık.
Evet, ve 20 dönümde yapacağım şimdi. Yeni bir arazi daha başlıyorum.
20 dönüm.
Evet, Allah nasip ederse <laughs> yılbaşından sonra onunla başlayacağım.
Maşallah ya. Çok güzel ya. Vallahi tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Müdürümüzü, sizi, emeği geçeni de. Allah razı olsun.
Müdürüm zaten özellikle destek çok oldu. Hakan Başkanım akıl hocamız. Hakan Başkanım soktu aklıma benim ilk başta.
Sağ olsun ya. Tokat Başkanımız Hakan kardeşimiz.
Evet. Şimdi günlük sirkülasyon olduğu için, sürekli toplandığı için dalda o kadar çok meyve kalmıyor. Mecbur siparişler var. Siparişe yetişemiyoruz.
Tabii.
Normalde şu an 350-400 civarında günlük.
Kaç kilo gönderiyorsun günlük?
Maşallah.
Evet.
Ciddi üretimde artışımız var.
Merhaba, Özge Arslan ben. Sayın Valime öncelikle teşekkür ederim. Özellikle Kemal Müdürüme desteklerinden ötürü çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için. Burası Karadeniz bölgesinde ilk olma özelliği taşıyan modern topraksız tarım çilek serası. Ailemizle birlikte kurduk. Tamamen aile işletmeciliği yapıyoruz. 110 bin fide diktik buraya. 110 bin fide karşılığında ortalama rekoltemiz 100 ton civarında bir ürün elde etmek istiyoruz. Ya, piyasa sıkıntımız kesinlikle yok. İhracat bağlantılarımız var ve devamında yapmayı planlıyoruz Allah nasip ederse. İnşallah desteklerinizi de bekliyoruz bu konuda.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Şu an Fatsa ilçemizde topraksız tarım Yapılan modern seramızdayız. Çilek üretimi burada yapılıyor. Özge Hanım kardeşimiz aile işletmesi. Çok başarılı bir kadın çiftçimiz. Önce kendisini tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tarım ve Orman Bakanlığımızın kırsal kalkınmayı destekleme programı çerçevesinde bizim ordumuz genelinde 140 milyonluk çiftçilerimize destek verildi. 99 projeye karşılık. Burada da yine çilek bahçesinde Özge Hanımlara devletimizin desteği oldu ama esas gayret ve büyük özveri ve destek Özge Hanımların aile işletmesinde 5,5 dönüm hakikaten muhteşem bir kapalı modern bir sera. Herhalde Karadeniz bölgesinde böyle topraksız tarım yapılan, bu kadar güzel çilek üretimi yapılan bir yer daha önce ben görmedim. Öncelikle kendilerini kutluyoruz. Tabii çilek üretimi bizim çok da değerli bir tarım müdürümüz var. Güzel bir tarım ekibimiz var. İlimiz genelinde 110 dönüm civarıydı birkaç yıl öncesinde kadar çilek üretim yeri. 470 dönüme çıktı. Üretim de 100 tondan 1200 tona çıktı. Hem aile ekonomisine hem ülke ekonomisine katkı açısından çok çok önemli. Emeği geçen başta siz kadın çiftçimizi, ailenizi, tarım müdürümüzü, emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hakikaten çok güzel. Müsaadenizle, evet.
Tabii ki. Afiyet olsun.
Harika ya. Vallahi harika. Tebrik ediyorum yani. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ve işin güzel tarafı da yaklaşık 10 ay burada çilek üretilip satılacak. Yani kışa kadar çilek üretimi devam edecek.
Devam edecek. Evet.
Çok çok güzel. Bambus arıları bizim yine Arıcılık Enstitüsü'nde ürettiğimiz arılar. Burada çilek bahçesinde işlevini yapıyor. Ne güzel. Bambus arılarımız da iş başında. Burada işlevini yapıyor. Çileklerin daha kaliteli olması için tozlaşmayı gerçekleştiriyor.
Evet.
Güzel yani arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Çok güzel. Kolay gelsin tekrar. Sağ olun. Hoş geldiniz. Parkuru orası garaj, değil mi? Tamam.
Burada tüm görevliler çalışan ufak bir parçalama işletim imalat yapıyoruz. Dönercilere daha doğrusu dönerlik hazırlıyoruz.
Bunun burası.
Evet, burası X18. Altta da var yine. O da altı X18.
Başka türlü burası zaten şey olmaz.
Evet.
Bir dayanmaz mı?